Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Helikopter girdi bana.
You're going to the war zone.
You are going to Warzone.
Gas is closing on your position.
Şöyle loot olarak güzel de airport aslında. Gidelim mi bir daha? Oradan gideriz.
Hadi gidelim.
Hostile dropping into the area.
Sola biri iniyor.
Eliminate all targets in the A O.
Bura açılmıyormuş. Mal gibi kaldım.
Bounty alıyorum, yanına geliyorum.
Lan buradan geçiş yokmuş. Lan. Birini düşürdüm. Diğeri üstüme kaldırıyor. Diğerini kaldırıyor. Kaldırdı. Kalkanı var. İki kişiler.
Girişim yok buradan.
Benim olduğum yerdeler.
Get ready to fight. You're next.
Get ready to fight your next.
You're up, soldier. Let's go sort this fucker out. You gave him a proper sort.
<laughs>
Aldın değil mi?
Hem de nasıl aldım?
Yanıma gel direkt. Tem temizledim bebeleri senin için.
Ev canım. Claymore'la aldım.
Claymore. Kesin bundan bir şey alırken öleceğim. Al şunun içinden de. Terse koşuyoruz.
Bu diğeri sniper ya, bunu aldım.
Aynen bu.
Sniper kalsın. Aa görüyorum. Ha yok, o başkası.
Aa adam var lan. Lan hayır, niye sıktın?
Vurdum. Ha.
Sen başkasına mı vurdun?
Yok, onu vurmuştum. Sniper'ı kullanayım diye vurdum ya.
O bunu lootlamışlar. Bunda hepsi loot oluyor ha Sülo.
Vallahi.
Ay, bütün kasalar legendary.
Oy!
Birinin paramparça ettim de.
Ben head attım birine. Öldü. Düştü yani. Adamsın. Kapı çaldı.
Nereye pusacaksın ki? Yani yat Allah'a sığın, yapacak bir şey yok. Dur bir yerde. Aynen öyle ağaca yat.
Gas is closing in. Relocating the
Geldim geldim geldim.
Diyor, gel gel.
Neredesin?
Çabuk koş benim yanıma koş.
Solda bu arada var. Görüyorum görüyorum. İki kişiler mi?
Gerçi.
Aha gördüm.
Neyi gördün?
Adamı dur şey yapamadım.
Aha aynen. Aynen diğeri de yakın.
Got gas moving in.
Birini yıktım.
Aa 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 yavaş.
Diğeri low. Diğerini yine yıktım.
Giremezler diye düşünüyorum ama. Vurdum ikisine de. Ha düştüler.
Öldü.
Onun olup olmadığını nereden biliyoruz?
Neyin?
Üstünde am arma am ne ammo paketi.
Kaç kill'in oldu?
üç.
Aynı adamı üç kere yıktım ya.
Lan
Ya sen gaza gireceksin Sülo. Bende gaz maskesi var zaten de.
silah değiştirmem lazım.
Aa, önümüzde adam var iki tane. Birini eledim direkt. Süresi nerede bilmiyorum.
Beni deniyordu o.
Diğer silahım var da işte uzak.
Aha.
Ne oldu lan? Oha oha lan.
Vurdum.
Ben de vurdum. Gel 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 gel. Soldan o soldan oynayalım. Onlar da buraya rushlıyor zaten.
Diğeri nerede lan?
Diğeri ağacın arkası. Şu kayanın.
Aa arka arka sol arka. Yukarıda gördüm. Vurdum baya. Ha asist aldım.
Ben de öldürdüm.
Sağımla vuruyor.
Geliyorum geri. O tek bu arada. Değil mi?
Herhalde.
Ben onun presini indirdim de.
Evet, düştü. Düştü. Ha, yok şey presi var.
O başkası o zaman. Yok şey, kendi self revive'ı da olabilir.
Ha, mantıklı. Ha, kalktı herhalde direkt. Gördüm çünkü yürüyen bir şey vardı arkada. Arkadan arkadan kaçıyor. Binanın arkasından kaçıyor.
Ben arka loot'tan bir şeyler alıp geliyorum, mermi.
Arabaya bindi. Bu oyunun ağır makinelerini sev... Kadın nereden?
Nereden?
Soldan sıktı, West'ten.
Tepeden.
Çok boktan kapanıyor ya.
Tepemizde adam var ya.
Soldan çıkmasa mıydık? Solda yol vardı bu arada, görmediysen. Çıkamıyorum buradan. Sıkıştım. Soldan gittim. Düşürdüm.
Geliyor.
Öldürdüm.
İkisi.
Birini birini.
Diğeri de öldü. Move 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 move.
Gaz maskesi aldım sonunda. Nerede lan?
Al onu bebe. Lovo gel beni kaldır çabuk. Gel beni kaldır çabuk. Öldüler mi ikisi de?
Biri öldü herhalde, bilmiyorum.
Tamam, ikisi de öldü. Koş koş koş.
Solda.
Şunu ee, çok az kişi kaldı ha.
altı kişiyiz.
Hmm.
beş kişiyiz.
Yok.
Ha yok.
beş takım
sekiz.
bu tarafta var. Sülo. Şurada adam var. Sana mı sıktı?
Gördü beni. Aynen.
Onun alana girmesi gerekiyor mu?
Only five remain.
İkisi de şu kayanın altında.
Ya.
Birini yıktı.
Gas is moving.
Şöyle girmemiz gerekiyor alana. Yani alan yok artık da. Solumuzda solumuzda.
Düştü.
Düştü.
Aldı.
Helal.
İşte bu. İşte bu.
Alın beni buradan. Gaz geldi.
Abi nasıl bir maçtı bu ya?
Çok zevkliydi. <laughs>
Biz bu, bu maçta Gulag'a girdik çıktık değil mi?
Girdik. Şey oldu, bir şeyler oldu, bir sürü şey oldu.
Of of. Ne maçtı be.
Uh.
sekiz kill ya.
Temiz.
Bir de iki tane de görev tamamladık ha.
Ha? Ay çok heyecanlıydı. Lan maçın ortasında kapı çaldı, yemek geldi. <laughs>